Azerbaycan yaklaşık 30 yıl süren Karabağ işgalini geçtiğimiz yıl 8 Kasım itibariyle sona erdirdi. Tabii bu sadece bir askeri operasyon olarak görülmemeli. Bunun anlamını idrak edebilmek için Azerbaycan'ın ve Azerbaycanlı kardeşlerimizin 30 yıldır yaşadığı haksızlığı, hem de uluslararası boyuttaki haksızlığı, orada yaşanan zulmü, adaletsizliği iyi anlamak lazım. Bu açıdan 8 Kasım Zafer Günü Türk tarihi açısından da çok önemli bir şey. Olayın başlangıcına gittiğimiz zaman işte 27 Eylül 2020'de Ermenistan tarih boyunca yaptığı gibi Azerbaycan'ın topraklarına misket bombalarıyla saldırdı ve orada ilk gün biri çocuk 5 kişinin ölümüne neden oldu. Bu saldırıları ertesi gün de devam ettirerek 21 sivil vatandaşın daha ölmesine sebebiyet verdi. Aynı Birinci Dünya Savaşı öncesinde ve sırasında olduğu gibi sivilleri vurdu. Çoluk çocuk demeden herkesi öldürdü. Buna karşılık Azerbaycan ordusu hemen harekete geçti ve bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde Ermenistan'ın 30 yıldır <coughs> istihkam ettiği ön cepheyi ortadan kaldırdı. Sonra hızla ilerlemeye başladı. Bu noktada hemen 2 gün sonra, yani 10 Kasım'da da Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan arasında bir üçlü ateşkes anlaşması yapıldı. Buna göre de Ağdam, Kelbecer ve Laçin şehirleri Ermenistan tarafından Azerbaycan'a devredilecekti. Nitekim 20 Kasım'da Ağdam, 25 Kasım'da Kelbecer ve 28 Kasım'da Laçin Azerbaycan'a devredildi. Böylece 30 yıl sürmüş olan bir işgal son bulmuş oldu. Tabii bu kolay kazanılmış bir zafer olmadı. Nitekim Azerbaycan ordusu 2908 şehit verdi. 94 sivil vatandaşını kaybetti. Kardeşlerimizden 94'ünü kaybettik. Neticede 5 şehir, 4 kasaba ve 286 tane köy Azerbaycan tarafından ele geçirilmiş oldu. Tabii bu zaferi getiren şifreler en başta Azerbaycan ordusunun kahraman askerleri. İkincisi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vermiş olduğu etkin destek. Nitekim silahlı insansız hava araçları çok önemli bir faktör oynadı. Hatta savaş uzmanları bu 44 günlük harekatın modern savaşın bir örneği olarak nitelendirdiler. Bu anlamda çok önemli. Bu mücadelede başka bir önemli boyut da Zengezur dediğimiz koridorun kara ve demir yoluyla aktif hale getirilmesi. Bu Zengezur Azerbaycan'la şöyle düşün, Nahçıvan arasında 43 kilometrelik bir mesafe. Buraya Demir ve karayolu inşa edilecek anlaşmaya göre ve bu yol Türk dünyasının en önemli kapılarından birisi haline gelecek. Bu açıdan çok önemli. Azerbaycan'ı ve Nahçıvan'ı birleştirecek. Dolayısıyla Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi, dolayısıyla Türk dünyasını ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Orta Asya ile Avrupa'yı birleştirmiş olacak. Bu açıdan çok önemli bir koridor. İlginç olan bu koridorun Ermenistan'a da çok ciddi bir faydası olacak. Bu <clears throat> ticaretten, bu ulaşım kavşağı olma noktasında Ermenistan bugüne kadar takındığı işgalci rol mahrum kalmasına neden oldu. Ermenistan, Azerbaycan'la olan ihtilaflı konuların çözümünde samimi davranmazsa ve çözüm yollarını tıkamazsa bu normalleşme hızlı bir şekilde cereyan eder. Aksi takdirde bu normalleşmenin olmayacağını net bir şekilde ifade etti. Bir başka şey, önemli olay, yine geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açılışı yapılan Fuzuli Uluslararası Havalimanı. Orası da bölge için çok önemli. Bölgenin turizm potansiyelini artıracak, bölgedeki ulaşımı hızlandıracak. Yani bu 44 günlük zafer bir anlamda bölgeye başka bir çehre kazandıracak. Hemen geçtiğimiz gün Ermenilerle bağlantılı bir olay daha yaşandı. İngiltere üyelerinden Tim Loughton bu parlamentonun alt kanadı olan Avam Kamarası'na bir sözde soykırım, Ermeni soykırımı yasa tasarısı getirdi ve kabul edildi oy birliğiyle. Bu Karabağ'da 44 günlük savaştan sonra yeni statüyü görüyoruz. Laçin, Zengezur koridoru dediğimiz koridor şurası, hatta şuradan daha net bir şekilde gösterebiliriz. Şu alan Zengezur koridoru. Buradan şöyle bir haritamız daha olacak, onu da açayım. Bir kara ve demir yolu anlaşması yapıldı. Bu hayata geçtiği zaman biraz önce de belirttiğimiz gibi bölge ve Türk dünyası açısından çok önemli ve yıllardır süren Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Azerbaycan arasındaki bağı, ayrılığı tamamen sonlandıracak önemli geçişlerden birisi olacak. Bir iki gün önce de Goris Kapan dediğimiz şu yol, hemen Laçin'in Kuzeyinde, güneyinde bulunan Azerbaycan'ın kontrolüne devredildi Ermenistan tarafından. Bu da önemli bir adımdı. Hatta Ermenistan'da ciddi protesto gösterilerine neden oldu bu. Ama sonuçta bu devir yapıldı. Bu anlaşma şartlarına yerine getirildiğinde Ermenistan da bundan önemli kazançlar elde edecek. Bunun da mutlaka farkında olması lazım Ermenistan'ın.